Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için güzel bir semizotu çorbası hazırlayacağım. Öncelikle bir tane orta boy kuru soğanı ince şekilde doğrayaraktan tarifin yapılışına başlıyorum. Tarif çok pratik, pratik olduğu kadar da lezzetli bir tarif. Farklı, lezzetli çorba tarifleri arıyorsanız bu videoyu izlemenizi sizlere öneriyorum. Bir kahve fincanı sıvı yağ, bir tatlı kaşığına yakın tereyağı tencere içerisine aldım. İçerisine doğradığım soğanı ilave ettim. Soğanı rengi dönünceye dek kavuracağım. Gördüğünüz gibi soğan kavruldu. Üzerine iki yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. İnanılmaz lezzetli güzel bir çorba tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Soğanla unu da kavuracağım. Unun kokusu çıkana dek kavrulacak. Yaklaşık bir dakika kadar kavurdum soğanla beraber unu ve içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ilave ettim. Gördüğünüz gibi salçayla da unu ve soğanı tekrardan karıştırıyorum. İçerisine su ilavesi yapıyorum. Toplamda içerisine eklediğim su miktarı iki litre kadar. Ben büyük bir tencere hazırladım. Siz içerisine kullanacağınız malzemeleri azaltıp ya da çoğaltıp daha fazla ya da daha az miktarda çorba elde edebilirsiniz. Ben büyük tencereyle hazırladım. Bayağı bir çorba çıktı bu ölçülerde. Öncelikle bir litre suyu ekliyorum ve içerisine eklediğim unu güzelce açıyorum topaklanmasın diye ve içerisine hazırladığım, öncesinde yıkadığım, temizlediğim ve doğradığım semizotunu ilave ediyorum. Tekrardan su ilavesi yapıyorum. Söylediğim gibi içerisine eklediğim su miktarı iki litredir.
Üzerine bir diş sarımsak ilavesi yapıyorum. Şahane yakışıyor bu çorbaya sarımsak. İçerisine bir yemek kaşığı da bulgur ilavesi yapıyorum. Bulgur olarak ben köy bulguru ekledim. Dilerseniz pilavlık bulgur, dilerseniz de ince bulgur ilave edebilirsiniz. İçine bir yemek kaşığı da tuz, bir çay kaşığı da pul biber ekledim. Ve karıştırıp kaynamasını bekleyeceğim çorbanın. Çorba gördüğünüz gibi kaynadı. Çorbanız içerisindeki bulgur pişene dek ve semizotunuz pişene dek kaynatmanız yeterli. Ben toplamda on beş dakika kaynattım ve sonrasında harlı ateşte pişirdiğim için sonrasında bulguru ve semizotu pişmişti. Altını kapattım. Sizler de biliyorsunuz semizotu çok çabuk pişen bir sebze ve içerisindeki bulgur da piştiği için hazırladığım çorba servise hazır. Gördüğünüz gibi herkesin kolaylıkla yapabileceği güzel bir çorba tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Neyi ne kadar kullandığımı, tarifin malzemelerini açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz tarifin malzemelerine. Sıcacık lezzetiyle seveceğinizi düşündüğüm nacizane tarifimi sizlere sundum. Umarım sizler de hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşırsınız. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.